Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ıslak kek yapıyoruz. Kekimiz için gereken malzemeler: 2 su bardağı un, 3 tane yumurta, 1,5 su bardağı toz şeker, 1 su bardağı süt, 1 su bardağı sıvı yağ, 3 yemek kaşığı kakao, 2 paket hamur kabartma tozu, 1 paket vanilyamız var. Kekimizin sosu için gereken malzemeler: klasik su bardağıyla 4 su bardağı süt, 1,5 su bardağı toz şeker, 1 tane yumurta, 1 çay bardağı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı tereyağı, 4 yemek kaşığı kakao, 1 paket vanilyamız var. Islak kekimizi yapmaya başlıyoruz. Yoğurma kabımıza önce yumurtaları kırıyoruz. Klasik su bardağıyla ölçtüğümüz şekerimizi ilave ediyoruz. Mikser yardımıyla şekeri ve yumurtayı çırpıyoruz. Klasik su bardağıyla ölçtüğümüz sıvı yağımızı ilave ediyoruz. Klasik su bardağıyla ölçtüğümüz sütümüzü ilave ediyoruz. Klasik su bardağıyla ölçtüğümüz unumuzu ilave ediyoruz. Unumuzun üzerine hamur kabartma tozumuzu ilave ediyoruz. Hamur kabartma tozunu una yediriyoruz. Vanilyamızı ilave ediyoruz. Mikser yardımıyla çırpıyoruz. Unumuzu önceden elemiştik arkadaşlar. Bunu da belirtmek istedim. 3 yemek kaşığı kakaomuzu ilave ediyoruz. Kekimizin üzeri göz göz olana kadar çırptık. Bir fırça yardımıyla fırın kabımıza yağ sürüyoruz.
Kekimizi fırın kabımıza alıyoruz. Kekimiz hazır. Şimdi kekimizi fırına pişmeye gönderiyoruz. Kekimizin sosunu hazırlıyoruz. Bir tane yumurtayı kırdık. Şekerimizi ilave ettik. Kakaomuzu ilave ettik. Tel çırpıcıyla çırpıyoruz. Yağımızı ilave ediyoruz. Tekrar çırpıyoruz. Vanilyamızı ilave ediyoruz. Tekrar çırpıyoruz. Sütümüzü ilave ediyoruz. Tereyağımızı ilave ediyoruz. Sosumuz kaynadı. Ocağımızın altını kapatıyoruz. Kekimiz pişti. Fırından çıkardık. Şimdi kekimizi dilimliyoruz.
Şimdi kekimizin üzerine hazırladığımız sosumuzu ilave ediyoruz. Fırın tepsimiz kare büyük boy borcam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kekimizin üzerine sosunu verdik. Şimdi kekimizin üzerini streç filmle sarıp buzdolabına kaldırıyoruz. Kekimizi 6 saat dinlendirdik. Şimdi kekimizi süslüyoruz. Islak kekimizi süslüyoruz. Çileklerimizi ilave ettik. Şimdi Hindistan ceviziyle süslüyoruz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizlerle birlikte ıslak kek yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki tarifte yine birlikte olmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.